İstanbul'daki binlerce kamu çalışanının yemeği lise öğrencileri tarafından hazırlanıyor. Proje İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait. Proje sayesinde cep harçlıklarını da çıkaran öğrencilerin mutfaktaki mesaisini T V yüz görüntüledi. Ercan Öztürk'ün haberi geliyor.
İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü Meslek Lisesi öğrencilerine yönelik önemli bir projesini hayata geçirdi. Kaymakamlıkların kamu hastanelerinin ihaleyle özel şirketlere verdiği yemek işi bundan böyle meslek lisesi öğrencilerine teslim edildi. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün pilot projesi Arnavutköy Devlet Hastanesi, Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi, Bağcılar ve Gazi Osman Paşa Kaymakamlıklarında devreye sokuldu. T V yüz, Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı çalışanlarının yemeklerini yapan Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin mutfaktaki çalışmalarına tanıklık etti. Öğrencilerden Elif İlkin Boz, yemekleri öğretmenlerin verdikleri reçeteye göre hazırladıklarını söyledi.
Burada biz her şeyi görüyoruz. Hazırlığından pişirmesine, temizliğine kadar her şeyle ilgileniyoruz. Ee, burada öğretmenlerimiz bize gerçekten ileride kullanacağımız önemli bilgiler de veriyorlar. Yani burada olmaktan çok memnunuz. İleride de işimize çok yarayacağını düşünüyorum ben kendim için.
Gazi Osman Paşa Kaymakamlık binasının mutfağında on öğrenci görev yapıyor. Öğrencilere asgari ücretin üçte biri kadar da maaş veriliyor. Proje sayesinde hem yeni bir meslek öğrenen hem de cep harçlıklarını çıkaran öğrencilerin hedefi ileride iyi bir aşçı olabilmek.
Bir gün arkadaşım yemek yapıyor, ben mesela bulaşığa geçiyorum. Bir gün ben yemek yapıyorum, arkadaşım bulaşığa geçiyor.